Mutfağı. Ve burada insanlar gelecek, sohbet edecek.
Genelde burada ağırlıyoruz. Görüşmelerimizi yapıyoruz.
Bahsettim ki <laughs> sizinle çalışıyorum.
Ve yakın zamanda o yatırımcılar Buca'ya geliyor.
Teşekkür ederim.
Evet.
Öyle
Hazırlıklı olun.
Evet, evet.
mi?
Evet, yani bu güzel haberi aslında toplantı masasında verecektik
Oo.
Evet.
size.
Bu ödül Freedom of Speech. Sadece 5 adam dünyada bunu aldı.
Oo, çok iyi.
Ya.
Tebrik ederim.
<laughs> Ve
Ve o 5 adamdan biri de Londra'da konuşmasında bütün dünyayı Buca'ya davet etti ve yakın zamanda yapılacak ilk yatırım toplantısını da Buca'da yapılması kararı alındı Londra'da.
evet. Evet.
Oo, muhteşem bir şey bu. Çok teşekkür ederim.
Lütfen ya, nasıl? Biz beraber çalışıyoruz.
Evet.
<laughs>
Böyle bu birliktelik, beraberlik gerçekten önemli. Çünkü burada tek başınıza bir yere kadar bir şeyler olur ama bu birlik beraberlik içerisinde çok daha fazla kalplere dokunuruz.
Evet.
Çok daha fazla alanlara yayılırız.
Tamam.
O yüzden çok kıymetli buluyorum bunu.
They are very strong in helping Romani people. Thanks to Mayor, Mr. Görkem, I am inviting you to İzmir.
Geçtiğimiz haftalarda şeker hastası çocuklara yaptığınız o güzellik o kadar özel bir davranış ki ayrımcılığa maruz kalan çocuklar, en çok onların dokunulmaya, psikolojik desteğe ihtiyacı var.
Kesinlikle öyle.
Ve siz de gerçekten çok duyarlı davranarak yapıyorsunuz bunu. Gerçekten gönülden tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Model olarak Göksu Mahallemize, romanlara dokunmak istiyoruz sizin aracılığınızla. Bütün projeler hazır ve yatırımcılar da hazır. Bunlar buluşmayı bekliyor. Yapılacak olan ekonomi zirvesini Buca'da yapacak. Yatırımcılar gelmek istiyorlar. Şu anda en son sizinle görüştüğümüzden bu yana herkes Buca'yı merak ediyor.
O çok güzel.
Bu projeler Buca'dan lazım çıksın, sizden. Ben istiyorum Buca olsun önemli nokta dünyada.
Bu birliktelikte ben de çok heyecanlıyım. İnşallah sizlerin de desteğiyle bu birliktelikle güzel işler yapacağız. Birçok kalplere dokunacağız hep birlikte.